Arkadaşlar bugün arkadaşlar ne yapıyorum arkadaşlar? Sizlere önemli bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugünlerde daha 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 yani video atmak istiyorum. Atamıyorum. Bunun bugün cevabını vermek istiyorum size arkadaşlar. Belki üzülüyorsunuz, eğlenecek şey bulamıyorsunuzdur. Evet arkadaşlar ben tabletim fazla yani tabletimin dosyası fazla video kabul etmiyor arkadaşlar. Ben şu an tiken üstünde çekiyorum. 1 GB'ım var şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün böyle yani bu yüzden GB'ım az olduğu için böyle az video çekiyorum arkadaşlar. Eskiden 2 güne bir ya da aynı gün ya da bir gün sonra hemen video atıyordum. Bugünlerde atamıyorum arkadaşlar. Korkmayın yani bir şey yok. Evet böyle bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar sizlere. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoya 5 like gelirse arkadaşlar artık daha sık video atmaya başlayacağım. Gerçekten şu an tam tamına 1 GB'ım var arkadaşlar. Korkuyorum ama ben de çekiyorum. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Siz bu videoyu izlediğinizde ben çok mutlu olacağım. Evet yani her an kapanabilir arkadaşlar. Bu için kusura bakmayın. Ama ben daha çok ben kapatmak istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünlerde ben de gerçekten çok sıkılıyorum. Artık o kadar güzel video atamıyorum arkadaşlar. Bu için kusura bakmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Gerçekten çok üzgünüm. Siz de üzülmeyin ama size videosuz kalmayacağım. 5 günde olsa 6 günde olsa ama yine de size video atacağım. Bunun için üzülmeyin, üzülmeyin ve üzülmeyin. Tamam mı?